Önemli bir maç, zorlu bir mücadele bizi yine bekliyor ama hazırlıklarımızı e, iyi bir durumda devam ediyoruz. Şimdi bugün antrenmanımızı, yarın antrenmanımızı yapıp Trabzon'a seyahat edeceğiz. İnşallah orada da e, iyi bir futbolla, iyi bir mücadeleyle yine sahada e, rakibinden daha fazla işte galibiyeti isteyen bir takım inşallah e, izlettiririz seyircilerimize, taraftarlarımıza. Şu an bir olumsuz bir şey yok. Her şey iyi durumda. İnşallah dediğim gibi bunu maça da yansıtır arkadaşlarımız. Ya bizim tabii burada bir böyle bir sıkıntımız var. Maalesef e, kadro anlamında, sayısal anlamda biraz sıkıntılarımız var. Özellikle bazı mevkilerde alternatifimiz yok. Onun için sürekli aynı oyuncuları mecburiyetten oynatıyoruz. Bugün e, diğer e, rakip takımları takip edince aşağı yukarı bu e, süreçte sürekli beş altı tane oyuncuyla rotasyona gidiyorlar ama bizim öyle bir fırsatımız, şansımız yok. Evet, e, aramızda genç oyuncular var. Görev verdiğimiz, belki sezon içerisinde az oynayan oyuncularımız da sahaya çıkıp elinden gelen her şeyi yapıyorlar ama e, bazı mevkilerde özellikle ofansif anlamda maalesef hiç alternatifimiz yok. Özellikle Selim'in sakatlanması bizim için çok büyük sıkıntı oldu. Şimdi orada da bazı arkadaşlarımız e, zaman zaman e, cezalı duruma düşüyor. E, onun için sıkıntı yaşıyoruz. Dediğim gibi e, ama burada şikayet edecek durumda değiliz. Yine bu yoğun periyotta bu arkadaşlarımıza inşallah bu e, sıkı maç trafiğinden başarılı bir şekilde çıkarız ama bizim için genel anlamda özellikle bu son haftalarda yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi. Az evvel de söylediğim gibi yorgunluğa bağlıyım. Çünkü bu arkadaşlar hepsi aynı oyun, aynı arkadaşlar bir Galatasaray'ı yendi ve kırk dokuz puan toplayan bu arkadaşlar bizim e, antrenmanlarımız veya oyuna bakış açımız veya motivasyonumuzda herhangi bir değişiklik olmadı. Dediğim gibi e, bu oyuncu arkadaşlarımızı da anlamanız gerekiyor. Çünkü yaklaşık e, normalde e, sekiz aylık bir süreçte oynanan otuz dört haftayı bu arkadaşlarımız neredeyse dört dört buçuk ayda bir otuz iki hafta oynadı. Çok yoğun bir tempodan geçti. E, tabii ister istemez böyle e, bazı takımlarda inişli çıkışlı bazı form e, grafiği oluyor. Bunu dediğim gibi e, şu an biz yaşıyoruz ama bir an önce inşallah tabii biz de galibiyetle yine e, daha önceki işte taraftarlarımızı mutlu ettiğimiz dönemi yine aynı şekilde en yakın zamanda yaşatmak istiyoruz.
Ah, uh, all the games in this league, every every every, every this games is, is difficult, and uh, of course you're gonna yeah, um, you're gonna work uh, in this in this week about this game. You know uh, what uh, Trabzon uh, play, and uh, you go try to to win.
Evet arkadaşlar, Galatasaray galibiyetinden sonra hem sahamızda hem deplasmanda iki mağlubiyetimiz var. Bu bizi üzdü. Önümüzdeki cumartesi günü, bu, bu cumartesi günü Trabzon'la Trabzon'da maçımız var. İnşallah Trabzon'da üç puan alarak e, bu mahcubiyetimizi gidereceğiz. E, taraftarlarımıza müjde vereceğiz. Tabii önümüzdeki dönemden itibaren de üç günde bir maçlarımız var. Biz bu Süper Lig'e Atakaş Hatayspor olarak ilk yılımız. Eksiklerimizi bu yıl zor şartlarda gördük. Hem pandemiyle hem e, sakatlıklarla mücadele ettik. Bugüne kadar da geldiğimiz noktada hedeflerimizin e, üstünde altında değil. Dolayısıyla Trabzon maçından sonra da e, hedeflerimizi daha belirgin hale getireceğiz. üç puan alarak taraftarımıza müjdeyi vereceğiz.